Merhaba, Lezzet Durağı kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki lezzetli tarifimiz çikolatalı mozaik pasta. Malzeme detaylarını videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Karıştırma kabımızın içerisine 125 gram eritilmiş margarinimizi alalım. Daha sonra üzerine 1 su bardağı soğuk sütümüzü ekleyelim. Yarım su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı kakaomuzu da ekleyerek topakçık kalmayacak şekilde iyice çırpalım. Daha sonra hazırlamış olduğumuz karışımımızın içerisine toplamda 2 paket petibör bisküvilerimizi ufak ufak kırarak ekleyelim. Ve daha sonra fazla ezmeden iyice karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz karışımımızı streç filmle kaplamış olduğumuz uygun bir kalıbımızın içerisine boşaltalım. Karışımı kalıbımızın içerisine eklerken baskı uygulamayı sakın unutmayın. İyice baskı uygulayarak şekil vermiş olduğumuz kalıbımızın üzerini arta kalan streç filmlerle güzelce kapatalım. Ve daha sonra bir gece buzlukta dinlendirelim. Bir gece buzlukta dinlendirmiş olduğumuz mozaik pastamızın üzerine çikolata sosu hazırlamak için uygun bir kabımızı ocağımıza alalım ve içerisine 2 yemek kaşığı krema ekleyelim ve kremamızı ısıtarak akışkan bir kıvam elde edelim. Daha sonra içerisine parçalara bölmüş olduğumuz 80 gramlık çikolatalarımızı ekleyelim.
Ve çikolatalarımız eriyip sos kıvamına gelene kadar devamlı karıştıralım. Ve sonucunda sosumuz hazır. Ocaktan alıp ılımaya bırakalım. Buzlukta bir gece dinlendirmiş olduğumuz mozaik pastamızı kalıbımızdan çıkaralım. Ve uygun bir kabımızın içerisine ters çevirelim. Ve daha sonra ılımış olan sosumuzu üzerine dökerek güzelce yayalım. Çikolata sosuyla kaplamış olduğumuz mozaik pastamızı 1-2 saat buzdolabında bekletelim. Ve sonucunda çikolata soslu mozaik pastamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.